Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bu videoda çoğunlukla yorumlar üzerine dostlar 4070 Ti ile güzel bir sistem toplayacağız dostlar. Genel olarak yazılımcılar ve oyun sever kardeşler uğruna güzel bir sistem olmuş olacak. Şimdi hemen anlata anlata gidelim. Bir yandan da hesap makinesi açayım. Sistemde toplam parasını görmüş olun diyeyim dostlar. Şöyle hesap makinemi koyayım. Öncelikle kasamız yukarıdan 360 mm sıvı soğutma destekli güzel bir kasa. Power Boost markası zaten Watt'ın üstünde şu anda indirim olduğu için 2265 liraya gelmiş oluyor dostlar bize. Güzel bir kasa. İçinde en azından soğutma olarak güzel performans alacaksınız. 360 mm kadar da sıvı soğutma destekliyor zaten. Şimdi Power Supply'ımıza geçecek olursak dostlar, MSI'nin Mac A850 isimli 850 Watt artı 80 Gold sertifikalı güzel bir power supply'ımız var. Çok fazla power supply'lar hakkında konuşmama gerek yok zaten biliyorsunuz. MSI kalitesini burada konuşturmuştur yine zaten. Burada herhangi bir sorun yaşamayız power supply'ımızdan kaynaklı da. En azından kasayla power supply'ı güzel bir şekilde seçmiş olduk ve yaklaşık fiyat olarak da baktığımız zaman 6500 liraya güzel bir sistem olmuş oldu dış görünüşte. Zaten kasamız da şık duruyor. Bunun siyahı da var bu arada. Aynı şekilde alırken kontrol edip bakabilirsiniz. Ayrıca linkleri de açıklama kısmına veya yorumlara koyarım dostlar. Kart olarak, anakart olarak Asus Prime'ın B650M Wi-Fi özelliklisini seçtim. Çünkü yaklaşık 300-400 lira fark koydu normal haliyle. Kart en azından 4 tane RAM desteği, ayrıca Wi-Fi desteği var. Yine PCI 4.0 desteği de var. Ayrıca 2 adet M.2 slotumuz var dostlar. Bu da bizim için gayet güzel. RAM kapasitesi olarak 128 GB'a kadar destekliyor. Ben 32 takacağım. 2 slot. Geri kalan 2 slotu da ister ileride doldurursunuz, ister doldurmazsınız, size kalmış. Bunu da hemen artı 5750 lira yazalım. Anakartımıza geçmiş olalım dostlar. Bu arada sistemimiz AMD tabanlı olacağı için AM5 tabanlı bir anakart. Yani AMD takmanız gerekiyor. İşlemci olarak dostlar biraz uçtuk çünkü yazılımcıları düşünerekten bu işlemciye geçtim. Ayrıca sistemi çok uzun ömürlü kılacak bu işlemci bizim için dostlar. Çünkü Ryzen 9 7900X 3D zaten şu anda piyasadaki en güçlü işlemcilerden biri. Zaten 4070 Ti'yi de kesinlikle besleyecektir. Hatta 4080 4090'lara kadar götürüyor. Zaten bu sistemle oyun oynamaya kalkarsanız 2K'da ve 4K'da oyun oynayacaksınız dostlar. Gayet hoş. Ayrıca ileride 5000 serisi çıktığında Nvidia'da elinizdeki kartı sataraktan 5000 serisine geçtiğinizde de herhangi bir sorun yaşamadan direkt geçiş yapabilirsiniz dostlar. Zaten işlemcimize bakacağımız zaman 12 çekirdek, 128 MHz ön bellek zaten çoğu işlemcide yok. Zaten Intel'le aralarındaki fark da buradan kaynaklanıyor dostlar. Intel biraz daha tek çekirdek gücüne önem verirken AMD çok çekirdekte. Yani siz oyundayken hem yayın yapabilirsiniz hem Discord'dan konuşabilirsiniz ve başka başka bir sürü şey yapabilirsiniz. Ayrıca Render olarak da güçlü bir işlemci diyebiliriz dostlar. Eğer hani bütçeniz video sonunda sisteme yeterli gelmezse doğru orantıda işlemciyi kısaraktan fiyat performans bir sistem haline getirebilirsiniz. Belki bir 50 bin lirayı bulabilir sistem. 50 bin liraya geçecektir muhtemelen, 53-54 bin liraya gelecektir. Eğer ki işlemciyi düşürseniz 50 bin lira bandına kadar indirirsiniz dostlar. Ama bu sistem full artı full bir sistem. Eğer hani siz internet sitelerinde dolaşırken bir sistem toparlayayım diyorsanız zaten 4070 Ti ile bu denli bir işlemci öyle bir kasada bulamazsınız. Üstüne üstlük sıvı soğutmamız da olacak dostlar. Ayrıca RAM frekansımızda internette gördüğünüz 2x8 5200 MHz yerine 16x2 32 GB RAM ayrıca 6000 MHz olmuş olacak dostlar. İşlemcimizin fiyatını hemen ekleyelim. Fazla lafa tutmadan. İşlemciye kadar 27.300 lira bir fiyat tuttu dostlar. Ekran kartımız 4070 Ti. İsteyen arkadaşlar bu sistemi 4080'e yükseltebilirler. Yine beslemede herhangi bir sorun yaşamazsınız dostlar. Gigabyte'ın 4070 Ti 12 GB versiyonu WindForce modeli. Bunun bir modeli daha vardı ama modeller arası herhangi bir fark yok. O yüzden şu anda piyasada en fiyat performans Gigabyte'ınkiydi. Eğer hani kafanızda varsa gidip model marka değiştirebilirsiniz Gigabyte sevmiyorsanız. Bence herhangi bir sorun olmayacaktır dostlar. Artı 27.777 liramızı ekleyelim. Şu ana kadar 55.000 lira dostlar. RAM'lerimize gelecek olursak şu an vatanda 6000 MHz G-Skill'in RAM'leri 2000 lira dostlar, gördüğünüz üzere indirimle birlikte. 2 çarpı 16 yaparaktan 4000 lira da buradan ekliyorum. 5959.000 liraya gelmiş oldu. Bizim de gönlümüz fakir ya, 5900 dedik. Şimdi M2 olarak da yine Gaming Genter'de bulunan PG'nin 5500'e pardon 7400'e 5500 Gen 4 M2 SSD'sini beğendim dostlar. 1 TB bizim için gayet yeterli olacaktır. Zaten hız olarak da yüksek. Bunu da ekleyelim. 2150 eşittir 61.000 TL. Ve son olarak da sıvı soğutucumuz 3150 liraya Deepcool'un LS720 modeli dostlar. Bu da bizim için fiyat performans güzel bir sıvı soğutma. Hem Intel destekli hem de AMD destekli. Gerçi Intel destekli olmayabilir. Tam emin değilim. Çok araştırmadım. Zaten bu da sıvı soğutma olarak bizi bayağı kurtaracaktır dostlar. Herhangi bir soğutmadan yana sorun çekmezsiniz. Deepcool zaten güzel bir firma. Hemen bunun da fiyatını ekleyelim. 3150 TL. Bu sistem böylelikle dostlar 64.000 liraya gelmiş oluyor. 4070 Ti ile internette alacağınız herhangi bir sistemden, hani 50-55 bin vereceğiniz bir sistemden şu anda mantık olarak hem ileriye dönük hem de güzel parçalardan oluşuyor dostlar. İsterseniz hadi ben size genel olarak internet sitelerindeki bir 4070 Ti'li kasalara bir baktırayım dostlar. Örnek veriyorum, Gaming Gen'e girelim. Rastgele bir siteden hemen bakalım.
Buradan hazır sistemlere gelelim. 4070 Ti'ye tıkladığımızda bakalım 65 bin liraya kadar. Zaten sıvı soğutmayı işin içinden çıkartsak 60 bin lira. Buradaki hiçbir sistemde zaten sıvı soğutma olmaz. Bunu 60 bin liraya kadar çekeyim. Filtre dediğimizde bakalım alabileceğimiz en maksimum sistem neymiş. Tabi hazır sistem olduğu için belki daha iyisi de denk gelebilir ama bence denk gelmeyecektir. Evet, şimdi fiyatlarımız bu şekilde. Ben şimdi buradan azalan fiyat diyeyim. 60 bin liraya kadar. Ayrıca sadece Gaming Gen olmasın. Yandan da itopya açayım dostlar. Buradan da fiyatı 60 bin liraya çektiğimizde alabileceğimiz en iyi sisteme bakalım. Buradan en yüksek fiyat diyelim. Şimdi 60 bin liraya baktığınızda mesela Jahrein'in Boromir isimli şu kasası var. Girelim. 7500F işlemcimiz bunu şamarlar zaten. Anakart olarak bizim anakartımız yine şamarlıyor. RAM olarak bizimki 6 MHz yine şamarlıyor. Kart aynı birebir. Kasa bizimkinin benzeri olsa da içine girdiğimizde mesela power supply olarak kaç olduğunu göstermiş mi? Power supply FSP'nin 750 wattı. Bizim de MSI'ın 850 watt var. Bizimki daha mantıklı bana kalırsa. FSP de güzel marka bu arada. Onu kötülemekten ziyade değilim. Bundan öndeyiz mesela. Genel zaten 4070 Ti ile başka kasa yok. Diğerleri DDR4 falan. Ütopya'dan öndeyiz. Şimdi Gaming Gen'e geldiğimiz zaman Gaming Gen'e baktığımızda i5 14600K var. Yeni çıktı. Fena değil. Yine bu sistemi besler. Mesela AMD segmentte yanında 4070 Ti ile Ryzen 7 5800X 3D'li var. Anakart olarak DDR4 anakart seçmişler. Bunda yine öndeyiz. Yani bu sitede de muhtemelen şu an öndeyiz. Evet, baktığımız kadarıyla işlemciler arası yine öndeyiz. Başka bir siteye bakalım isterseniz. Sinerjiye bakalım. Buradan hazır sistemlere gelebilir miyiz? 60 bin lira. En yeniler değil, fiyat artan diyelim. Pardon, azalan. Hocam 60 bin lira, 60 bin lira. Bunlar ne? Ayakkabı çorap çıktı, dur. Şimdi baktığımız zaman 60 bin liraya da burada böyle bir kasamız varmış. İçine ne var? Tamam, anakart olarak bizim anakarttan biraz iyi. İşlemci olarak geride. Bayağı geride. RAM olarak hala geride. Ekran kartı zaten şamarlamışız arkadaşlar. 7700 XT var. 7800 XT'ler var bu fiyata. Yani baktığımız zaman işlemci olarak da çoğu sitedekilerden, sistemlerden iyi bir sistem olmuş oldu dostlar. Hadi son bir kere de Teblon'a bakalım bir de dostlar. Oradan da bir karşılaştıralım. Ardından hafiften videomuzun sonuna doğru gelelim. Çünkü bu akşam saat 19'a ayarlayacağım bu videoyu. Buradan 60 bin liraya çekelim.
Sistem bu arada full artı full bir sistem. Yazılımcı kardeşler düşünmeden alabilirler. Oyuncu arkadaşlarsa isterserse işlemciyi biraz daha kısaraktan hani ben ileride sistemi güncellemeyeceğim, hani bana bir defa alacağım yeter mantığındaysanız. Bu arada hani o mantıktaysanız parçaları kısabilirsiniz. Ben işlemci olarak çok güç tuttum. İşlemcimiz bize 6-7 sene götürecek bir işlemci dostlar. Yazılımcılar için de, oyuncular için de. Ama hani oyuncular dar bütçedeylerse kısabilirler tabii ki de. Buradan tek fiyatı çekelim. Bakalım 60 bin liraya ne var? Burada fena değil. Bakalım i7 13700K. Tabii ben AMD topladığım için, gerçi sistem DDR4'müş. Yok, DDR5 pardon. Evet, DDR5. Burada bir Intel karşılığı var ama 700 wattlı. Sıvı soğutma eksiğimiz var yine. Genel olarak bizim seçtiğimiz işlemci bunları şamarlayacaktır dostlar. Bu şekilde. Kasa da fena değilmiş bu arada. Eğer Intel seviyorsanız bu kasayı da değerlendirebilirsiniz. Ama daha iyisi toplanır. Evet dostlar, sıvı soğutmalı güzel bir sistem olmuş oldu. Linkleri de videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakaraktan değerlendirebilirsiniz. İnternetten araştırabilirsiniz kullandığım parçaları. Buradaki herhangi bir parçadan üzülmezsiniz. Belki kasanın görünüşünü beğenmezsiniz. Ona da zaten yapacak bir şey yok hocam. Gider siyahsını alırsınız. Aynısının siyahsı da var. <laughs> Şu an tek hani bulabileceğiniz kusur burada bu kasa yani. Ama isteyen arkadaşlar 4080'e geçiş yapıp da kullanabilirler bu kasayı. Hani herhangi bir sorun yok. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz diyorum. Bay bay.